Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bugün yine efsane bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz. Bugün Vatan Jailbreak sunucusundayız ve efsane bir etkinlikte daha karşınızdayız. Bugünkü etkinliğimizde V I P adminlik veriyoruz ve bol bol kredi dağıtacağız. Siz de arkadaşlar sunucuda gelip oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den ve şu anda da ortada bulunan I P'den gelip oynayabilirsiniz. Bugünkü etkinliğimizde şöyle yapıyoruz. beş tane oyun oynayıp bir sürü kredi dağıtacağız arkadaşlar. Siz de bol bol kredi kazanmak istiyorsanız gelip sunucuda oynayabilirsiniz. Haydi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videoya da bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Haydi bakalım bir artı yüz like yapalım. Artı yüz like'a seri seri videolar geliyor. Seri seri devam ediyoruz. Bugüne kadar verdiğiniz destek için de herkese çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Arkadaşlar burada videoyu kısa bir şekilde kesiyorum. Arkadaşlar siz de diğer platformlarda üç yüz, dört yüz, beş yüz T L gibi olan oyunları açıklama kısmına koyduğum Pire Dünyam linkine giriş yapıp on T L, beş T L gibi fiyatları alabilirsiniz. Şu an zaten oyunların fiyatlarını ekranda görüyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde aşağıya doğru ineyim. Siz de detaylı bilgi için açıklamadaki linke giriş yapıp görebilirsiniz. Açıklamadaki linke girdikten sonra indirim de alabiliyorsunuz siteden benim kodumu kullanarak. Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. Siteye girdikten sonra sağ üst taraftan Steam'inizle siteye giriş yapıyorsunuz. Steam'inizle siteye giriş yaptıktan sonra promosyon kodu yazan bu sağ taraftaki kısma tıklıyorsunuz ve buraya gelip arkadaşlar büyük harflerle peqa yazıyorsunuz. Büyük harflerle peqa yazıp kullan dedikten sonra size bonus bedava bakiye veriyor. Sonrasında burada gördüğünüz gibi farklı farklı çeşit çeşit yerlerden ödeme yapıp siteye bakiye yükleyip oyun satın alabilirsiniz. Buradaki oyunlar kısmına tıkladığınızda zaten bütün oyunları görebiliyorsunuz. Fiyatlarını falan görüyorsunuz. Çok ucuz. Onun dışında C S G O hesapları var. P U B G Mobile hesapları var. Valorant hesapları var arkadaşlar. Skin çıkan Valorant hesapları, fiyatlarını görüyorsunuz. Gerçekten çok ucuz. Bunun dışında kutu da açabiliyorsunuz sitede. Burada gördüğünüz gibi iki T L, üç T L, dört T L, beş T L'ye kutular açabiliyorsunuz. Mesela Cyberpunk kutusu varmış. Cyberpunk kutusundan gördüğünüz gibi bu oyunlardan bir tanesi sizin oluyor. iki üç T L gibi bir fiyata kutuyu açıyorsunuz ve bu oyun sizin oluyor. Haydi bakalım videoya devam edelim. Bu siteye giriş yapıp siz de ucuza oyun satın alabilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm YouTube dedim ve YouTube videosuna giriş yaptım. Bugün Vatan Jailbreak sunucusundayız ve efsane bir etkinlikte daha karşınızdayız. Bugünkü etkinliğimizde beş tane oyun oynayacağız ve beş oyunun sonunda en çok puana sahip olan arkadaşımız bizden V I P adminlik kazanacak. Bunun dışında da her oyunu kazanan arkadaşımıza elli bin kredi atacağız. Siz de bol bol kredi kazanmak istiyorsanız sunucuya gelip katılıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım bir Sly T mi atayım? Sly T atıp yok olmadı. Slice C T atalım. Haydi başlayalım.
<clears throat> Hoş geldiniz. Hastayım yine ben her zamanki gibi. Bir bu sefer biraz daha hastalığım arttı ya. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şöyle bir dışarıya çıkayım, herkesi aşağıya çekeyim. Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İlk oyunumuz ne olsun bakalım. İlk oyunumuzda ne oynamak istiyorsunuz? Adam abone ol like at yazdı. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Matematik oynamak istiyoruz dediniz. Matematik oyununu oynatabilirim. Sonra oynatayım ama şu an değil de. Başka ne oynayabiliriz? Şöyle bakalım, gezelim. Eee... Dodge'la başlasak güzel olur gibi ya. Her zamanki gibi bizim Dodge'umuzu bir yapalım. Şöyle bir herkesi bir duvarın içine çekeyim. Arkadaşlar oyununuz çok basit. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz, tamam mı? Belirli başlı engeller geliyor. Bunları aşarak ileriye doğru gidip bitiriyorsunuz. Hadi bakalım. Şöyle geldim. Oyununuzu başlattım. Evet. Aleyküm selam. Dur af verip bir daha çekeyim. Af verdim, bir daha çektim. Arkadaşımız yeni geldi. Oyundan mahrum kalmasın arkadaşlar. Şimdi bu klasik Dodge, biliyorsunuz klasik Dodge'u. Bakalım kimler yapabilecek. Bu aralar yine hastayım arkadaşlar. Yani dikkat edin kendinize. Benim boğazım niyeyse çok çabuk bir şekilde e, hastalığı kapı veriyorum ya. Niye olduğunu hiç bilmiyorum ama. Evet, ilk oyunumuzda her zaman arkadaşlar plakaları yorumlara yazıyorduk. Siz de YouTube yorumlarına plakalarınızı yazın. Aynı plakada olan arkadaşlar tanısın bakalım. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin de. Niye herkes otuz bir spam atıyor? Herkes Hataylı mı oğlum sunucudaki? Herkes bir otuz bir spam atmaya başladı. Evet. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kişi kalmış, güzel. Evet, bakalım kim kazanacak arkadaşlar. İlk oyunumuzun sahibi elli bin kredi ve bir tane de puanın sahibi kim olacakmış? Ray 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 ray. Hazreti Weaver bin kredi atmış, sıfır dokuz yazmış. Kardeşim teşekkürler. Hatta ben bu com donate miydi? Donate ayar mıydı? Dur bakayım bir. Donate ayar. Ünlem com donate. Ünlem donate yazsam. Ha, donate. Aa, bağış, kendime bağış yapabiliyorum lan. Dur bakayım, bağış resmi göster. Sesi çalma. Yazı bildirimini göster. Aa, bunları kapatabiliyormuşum. Güzel. Güzel. Evet, bakalım kimler kazanacak arkadaşlar. İlk oyunumuzun kazananı kimler olacak? Şöyle bir dışarıya doğru çıkayım. Bu çıkan arkadaşlarımıza ne oynatabiliriz ona bakayım. Şimdi Hard K Z, Extreme K Z, Biop V bir. Biop V bir güzel olur. Şuraya bir tane U S B koyayım. Hop, tamamdır. Şimdi kimler çıktı oradan? Bayağı bir çıkan oldu mu? Bir bakalım. Kimler çıkmış, kimler çıkamamış. Bir sürü kişi çıkmış. Şimdi şöyle Biop V bire geleyim. Herkesi bir aşağı duvar. Şimdi arkadaşlar oyununuz çok basit. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Karşı tarafa bir tane U S B koydum. Bu U S B ilk alan arkadaşımız ilk oyunumuzun kazanılıyor. Haberiniz olsun. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Haydi bakalım. Hop, başlayın bakalım. Peqa demiş. Efendim kardeşim. Kral. Efendim kral. Beni tanıdın mı? Evet, bir tanıdık geldin. N- Nereden tanıdık geldin lan bana sen?
Kim kazandı ilk oyunumuzu? Bakayım şöyle bir. Kim gitti lan dışarı? Saklanmaçtan. Vallahi böyle az bir ismin tan lan. Kaçma oğlum benden. Kimsin sen? Şerefsiz. Tamam arkadaşlar, ilk oyunumuzun kazananı Ebu Bekir mi Abdülbekir mi, öyle bir arkadaşımız oldu. Arkadaşımız ismini göstermek istemiyor. Kaçıyor böyle. Abu Bekir. Ebu Bekir. Tamam, ismi öyle bir arkadaşımız. Benden kaçıyordu arkadaşımız. Yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci oyunumuzda ne yapalım bakalım arkadaşlar. İkinci oyunumuzda ne istiyorsunuz? Matematik oyununu çok isteyen arkadaşımız oldu. Matematik oyunu neredeymiş bakayım. Şöyle bir gezeyim, matematik oyununu bulayım. Matematik, matematik. Evet, bakalım bakalım bakalım. Buldum mu? Buraya kadar geldim. Hah, bulmuşum. Güzel. Şöyle bir kapısını kapatayım. Herkesi içeriye çekelim. Bir arkadaşımız dışarıya gitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyun çok basit. Hepinizin matematiğine güveniyorum. Online eğitimi gördünüz hepiniz. Matematikte de güçlüsünüz. Şimdi karşı tarafınıza belirli başlı işlemler geliyor. İşte artı, eksi, bunları yapıyorsunuz ve altınızdaki yerlere geçiyorsunuz. Hadi bakalım oyununuzu başlatıyorum. Bakalım zeki arkadaşlarımız kimlermiş? beş eksi üç. Evet, evet, evet. Bir arkadaşımız gitti. Evet, altı artı iki arkadaşlar. Geçelim buyurun. üç çarpı bir. üçe geçiyorsunuz lan. üç, üç, üç. Ananız. Oğlum ne yaptınız? üç bölü üç. Arkada <laughs> dokuz eksi bir arkadaşlar. Evet. Ee, iki çarpı iki dört. Evet. Bütün herkes öldü. Güzel. Sunucu gerçekten şu anda mis gibi matematik olduğunu gösteriyor. dokuz eksi iki sekize gitti. dört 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 dört. Lan yemedi. Ha, bir yer gibi oldu. Evet. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. üç çarpı iki. Evet, üç arkadaşımız kalmış. Bu üç arkadaşımıza da yine aynı şekilde bu sefer de buradaki biyopu yaptırabiliriz. Şöyle bir yukarıya doğru çıkayım. Buraya bir adet M dört koyayım. Şöyle aşağı duvara çekeyim. Şimdi arkadaşlar oyununuz çok basit. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Biyopu yapıp yukarıdaki M dördü ilk alan arkadaşımız kazanıyor. Haberiniz olsun. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Haydi bakalım. Evet, M dördü ilk alan arkadaşımız ikinci oyunun kazananı olur bu arada. Bir de elli bin kredi kazanacak. Az önceki arkadaşımız da elli bin kredi kazandı. Vatan Jailbreak. Evet, çıkıyor bakalım bir arkadaşımız. Ray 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 ray. Aldı gibi şu arkadaşımız ya. Bu iyi gidiyor. Düşmesi aldı gibi, bakalım. Hop hop hop. Arkasından mı? Yok, arkasındaki çok uzakta.
Evet, kimmiş bu? Lan Ebu Bekir. Ebu Bekir yapma oğlum, bak biraz uzun sürsün oyunlar. Biraz böyle uzat oğlum, ne yapıyorsun Ebu Bekir? Ebu Bekir kardeşim, tebrik ediyorum seni. İkinci oyunumuzun kazananı oldun. Adı Sıddık. İşte adam yapıyor kardeşim bir şeyler. Adam bir şekilde kazanıyor. Şimdi şöyle bir herkesi bir dışarıya çekelim. Bir de af verelim. Şimdi Ebu Bekir bayağı bir yetenekli çıktı. Yani iki oyun yaptık. İkisini de kazandı. Bir tane de böyle bir T G tarzı bir oyun yapalım. Yani böyle savaşmalı, vuruşmalı bir oyun olsun. Şöyle bir banenizi kapatalım arkadaşlar. Şimdi T G'mizi yazalım. Takımları dağıt. Herkesi kırmızı takıma bir gönderelim. Herkes bir kırmızı olsun. Bunun dışında oyunumuzdan da bıçak dövüşü değil. H S savaşları. Neredeymiş H S savaşları? Only H S mi yazıyordu burada? Ya da H S yerine Reload savaşları da yapabiliriz. Ya bıçak dövüşü yapalım ya. Hep bir şey yaptık arkadaşlar. Oyunumuz çok basit. otuz beş can bıçak dövüşü yapıyoruz, tamam mı? Herkesin canı otuz beş olacak ve bıçak bıçağa giriyorsunuz birbirinize. Haydi bakalım, oyununuzu başlattım. Bu arada su içiyorum, kusura bakmayın. Evet. Ebu Bekir Sıddık kardeşim hemen vardı. A F K'lardan bir tanesini öldürdü. Bakalım kazanabilecek mi Ebu Bekir Sıddık kardeşim yine. Ee, gidiyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşımız hayatta. Evet, bakalım kimler kazanacak. Atina kardeşim erkeklik yap ya da boş ver, erkeklik yapma ya. Saklan burada bekle, herkes birbirini bir öldürsün, ondan sonra çıkarsın. Evet bak Ebu Bekir geliyor. Atina, Ebu Bekir geliyor. Arkadaş olacak mısın? Güveniyor musun Ebu Bekir'e? Ben olsam güvenmem Ebu Bekir'e yani. Adam şimdi bir daha kazandığında etkinliği kazanıyor. Aha. İkisi grup oldu. Grup oldular bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan sizi iç içe çekiyorum, tamam mı? İç içe çektiğim zaman artık birbirinize girişirsiniz. Her zaman bak söylemeden çekeceğim bu arada, haberiniz olsun. Hiçbir şey demeden iç içe çekiyorum. Hiçbir şey demeden bir anda çekerim, haberiniz olsun. Ev, evet, kimler öldü? İlk postada bayağı bir kişi gitti. Bak bakalım. Atina bir arkadaşımızı öldürdü. Atina onu da öldürebilecek mi? Öldüremedi. Evet, iyice alan daralıyor bakalım. İyice daralıyor. Aha, iki ve bir yapıyorlar. Olmadı. Bakalım kim kazanacakmış. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi hiç beklemediğiniz anda iç içe çekilebilirsiniz. Haberiniz olsun. Lan yanlışlıkla sunucudan çıktım. O nasıl oluyor lan? Yanlışlıkla nasıl çıkıyor sunucudan? Bir daha çektim. Evet, Ebu Bekir kardeşimizi biçtiler. Yapacak bir şey yok. E dedim oğlum, herhangi bir saniye çekerim dedim. Hayatım boyunca beddua okuyacağım oğlum, yok olmaz öyle. Ben sana ne dedim? Yaparım dedim. Evet bakalım kim kazanmış üçüncü oyunumuzu. Swansea kardeşim üçüncü oyunumuzun kazanan oldu. Tebrikler, sonunda Ebu Bekir dışında birisi kazandı. Şimdi şöyle başlaya çektim herkesi. Arkadaşlar Dörtte ne yapsak? Dördüncü oyunumuzda ne yapalım? F F istiyorlar. Bence bir şans oyunu yapalım ya. Hiç şans yapmadık. Bu nasıl bir oyunmuş lan? Çok garip oyunlar var ha sonuçta, böyle çok farklı güzel oyunlar var. Hepsini oynatamayız ama illaki gelin oynayın arkadaşlar. Güzel farklı oyunlar var. Tavuk yarışı var. Labirent var burada bir tane. Ama bu labirenti T P'den bakıp yapabilirler. Şimdi bizim bir şans oyunu oynamamız gerekiyor arkadaşlar. O şans oyunu da tabii ki müftü olacak. Şimdi oyun çok basit. Altınızda gördüğünüz, altınızda diyorum, önünüzde gördüğünüz geometrik şekillerden kaçıyorsunuz. Bu geometrik şekillerin ismine bakayım bir söyleyin. Bir daha gösterin bir online it. Ebu Bekir sen yazma bir şey yapma. Ebu Be- Lan oğlum bir de hepsi aynı şeyi yazıyor ya. Oğlum siz nasıl insanlarsınız? <laughs> Allah. Tamam. Arkadaşlar oyunuzu başlatıyorum. Hadi bakalım sona kalan arkadaşımız dördüncü oyunumuzun kazananı oluyor. Hop başlattım. Evet bir arkadaşımız üçgen yazdı ve bildi. Tebrik ediyorum Enes seni. Evet. üç tane geometrik şekilden kaçıyorsunuz. Ray ray ray. Bakalım hangi şanslı arkadaşımız oyunumuzun kazananı olacak. Şu küçükler de tek atıyor bu arada, haberiniz olsun. Herhalde öyle bir şey. Büyük küçük fark etmiyor. Hepsi de... Lan bunlar ne kadar beceriksiz müftü. Adamı bak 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 bak. Aha biri gitti. Daha bak öldüremediler. Biri daha gitti. <laughs> Sikim yüzdeş ne oğlum? Biri daha gitti. Evet güzel. Müftüler açılmaya başladı. Adamlar yavaş yavaş öldürüyor. Atina ve Enes kardeşim de yan yanayken öldü. Evet bakalım. Rex da gitti. Ahmet de gitti. Anam. Ebu Bekir de gitti. Evet Ebu Bekir şu an yine sövmeye başladı içinden büyük ihtimalle. Kim kaldı bakayım şöyle bir. Bir kişi mi kaldı, iki kişi mi kaldı? İki kişi var şu anda. Birisi burada, birisi burada. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Hop. Lan. Oğlum bu adam çok şanslı ha. Sen ne yapıyorsun? Hı? Bu oğlum yerini bulmuş ha. Bu adam ölmüyor. Bakalım. Aha. Çık bakayım şuradan bir. Ana. Arkadaşlar dördüncü oyunumuzun kazananı ismi garip bir arkadaşımız oldu. Ran diye bir şeyle başlıyordu arkadaşın ismi herhalde. Tebrik ediyorum kardeşim. Dördüncü oyunumuzun kazananı oldun. Şimdi geldik beşinci oyunumuza arkadaşlar. Beşinci oyunumuzda ne yapalım? Ne yapmak istiyorsunuz bakalım? beşte. Ray ray ray. Bu arada Bu arada Ebu Bekir bizden e, yüz bin kredi kazandı. Svonzi elli bin kredi kazandı ve son olan o Ran diye başlayan ismi garip arkadaşımız da bizden elli bin kredi kazandı. Şimdi bu ne yapalım? yüz bin kredi atmadınız. Atacağız Ebu Bekir, dur sabret. Şey gibi düşün böyle. Kredi çekmiş gibi düşün. Zamanla ödeyeceğiz sana. Bekle. Evet.
Şimdi ne oynasak bakalım, şimdiki oyunumuzda ne olsun? F F diyorlar da bence F F yapmayalım oğlum ya. F F çok klasik kalıyor. Dodge yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Böyle farklı bir şey oynasak diyorum. Geziyorum şu an böyle. İp yap. İp de yapmayalım ya. İp de yaptık. Yani çok yaptık başka videolarda. Ray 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 ray. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Labirent. Labirent yapsak mı ya? Hadi labirent yapalım ya. Çıkışı bura mı bu labirentin? Şuradan girdiler diyelim. Buraya vardıklarında nereye gidiyorlar? Buraya gidiyorlar. Tamam. Şöyle bir çit yazsam. Çit M yazayım. Şu çiti silelim. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir herkesi bir aşağıya çektim. Lan nasıl çıkıyorsunuz? Tamam. Buranın kapısını nasıl kapatıyorum? Şş. Ee, şey yapayım mı? Dur, başlat deyince oranın kapısı kapanıyor. Çit koyayım bence. Çitle kapatayım burayı da. En mantıklı olana çit koymak. Şöyle bir çit koyuyorum. Buraya da bir çit koyuyorum. Buraya da bir çit koyuyorum. Tamam, merkezde şöyle aşağıya çekelim. Şimdi buraya da bir çit koydum. Bir de aşağıya çektim. Şimdi arkadaşlar oyunumuz çok basit. Yani gördüğünüz gibi bir labirent var. Üstten bakın labirente hepiniz. İster T P ile yapın, ister T P'siz yapın. Yani bir şekilde yapacaksınız, tamam mı? Şimdi size on beş saniye veriyorum. on beş saniyede yapan herkesi alırım, tamam mı? Haberiniz olsun. on beş olmaz, otuz, yirmi, tamam hadi yirmi saniye. Şöyle bir F Z yirmi beşi verdim. yirmide açarım. yirmide hatta erken açtım hadi. Haydi bakalım. Yapan herkesi alıyorum arkadaşlar. yirmi saniyenizi verdim. yirmi saniyede yapıp dışarı çıkan herkesi alırım. Bakalım kimler yapabilecek. Bayağı bir kişi şu anda doğru yoldan gidiyor mu lan? Ben de bilmiyorum ki labirent. Ha, gidiyormuş, doğru. Evet, bir arkadaşımız vardı, iki arkadaşımız vardı. Yetişebilecek mi acaba şu? Arkadan bir arkadaşımız. Oy, son anda. Evet, şimdi kimler yapmış şöyle bir bakayım. Ee, Vene var. Vene. H P Vene iki yüz. Başka kim varmış? Bro var. H P Bro iki yüz. Bir de kimmiş? Ya şu ismi garip arkadaşımız. iki yüz. Bir de şurada küçücük bir arkadaşımız var. Kimmiş bu? Enes'miş. H P Enes iki yüz. Slap etti yüz. Evet şimdi lan sen niye ölmedin? Tamam sen de öldün. Başka var mı böyle ölmeyen? Bakayım bir. Herkes öldü. Şimdi herkesi şöyle bir dışarıya çekelim. Can şeylerinizi de bozalım, donlarınızı. Evet, donunuzu niye bozamadım? Freeze et T sıfır.
Şimdi ya trollemeyin. Bak siz genelde değiş verip trollüyorsunuz arkadaşlar. Bence yapmayın. Hatta şöyle can, ben bir at bozayım da sizin şeyinizi. Çünkü kaç kez videolarda böyle trollediniz. Şimdi bu dört arkadaşımıza at yarışı oynatabilirim. At yarışımız neredeydi? Şuradaydı. Şöyle bir çekeyim herkese. Arkadaşlar kulvar kapın bakalım. İstediğiniz bir kulvarda durun. İsterseniz bunny yaparak başlayın. İsterseniz başka şekilde başlayın. Şuraya bir adet U S B koydum. U S B'nin nerede olduğunu gördünüz mü? Dairenin içinde bak, gördünüz. Şimdi e, kısa yoldan gidip U S B'yi alırsanız ölürsünüz. İp yap nokta com. Yok yok, ip yapmayın. Çok uzun sürer. Çok uzun sürer. Şimdi buradan gidip alırsanız saymam arkadaşlar. Kısa yol infazınız var. Hatta şöyle canınızı on yaptım. Direkt bir mermide ölürsünüz. Başlattığım gibi oyun başlıyor. Yukarıdan çıkıp o U S B'yi ilk alan kazanıyor. Haydi bakalım arkadaşlar, kim kazanacakmış. Başlattığım gibi bu arada donunuz bozulur. Evet. Bakalım son oyunumuzun kazananı kim olacak arkadaşlar. At yarışından çıkıp buradaki U S B'yi ilk alan kazanır bak. U S B'yi ilk alan kazanır bu arada, haberiniz olsun. Evet, bu arada bunlar sıfır puansa bile oğlum adam elli bin kredi kazanacak işte. O yüzden yapıyoruz yani elli bin kredi. Ee, bakayım. Venev, Venev diye bir arkadaşımız gidiyor. Hop. Kardeşim, Muz kardeşim, seni tebrik ediyorum. Dördüncü oyun yok, beşinci oyunumuzun kazananı oldun. Bizden elli bin kredi kazandın. Şimdi Ebu Bekir iki tane puan kazandı. Ne yazık ki Ebu Bekir Sıddık kardeşimiz adminliğin kazananı oldu arkadaşlar. Ne yazık ki böyle bir kötü bir sonuçlandı. Acaba Ebu Bekir'i banlasak, adminliği vermesek nasıl olur? Video clickbait olur değil mi? Tamam, bunu video sonrasında düşünelim. Arkadaşlar <laughs> video izleyen herkese teşekkürler. Hatta ne yapalım biliyor musun Ebu Bekir? Şimdi sen adminliğini kazandın ya. Bak, seninle büyük bir iddiaya girelim. Gel seninle bir banlamasına bir oyun oynayalım. Beni yenersen oyunda banlaşalım. Tamam mı? Evet Ebu Bekir kardeşim. Şimdi sen bir adminlik kazandın bizden. Tebrik ediyorum öncelikle. Şimdi seninle bir tane oyun oynayacağız. Beni eğer oyunda yenersen beni banlarız. Eğer sen ben seni yenersem seni banlıyoruz. Haberin olsun. Şimdi ne oynayabiliriz? Bence bu oyun güzel. Şimdi Ebu Bekir geç bakayım şuradan bir tanesini. Kırmızı veya yeşil, ikisinden birini seç lan. Geç, ne ben seçerim. Bak anana.
Seni bulacağım oğlum. Bak bak seni bulacağım.
Hak ya, banlayın ya. <laughs> Arkadaşlar video izleyen herkese teşekkürler. Kendinize güzel bakın. Banlamayın oğlum, banlamayın. Banlamayın, öylesine dedim. Kendinize güzel bakın arkadaşlar. Katılan herkese teşekkürler. Videoda bu sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den gelip oynayabilirsiniz. Videolara katılmak istiyorsanız da açıklama kısmındaki Discord'dan gelip katılabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu da beğeni artı yorum atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.